Adaletin tamamlanışı. Mehmet sabah kapısına bırakılan notu bulduğunda ürperdi. Notta yazılı olan "Hikaye henüz bitmedi. Adalet sadece bir kez sağlanmaz" sözleri aklından çıkmıyordu. Bu tehditkar mesajı kimin bıraktığını bulmak için hemen köyün ileri gelenlerinden yardım istedi. İmam ve birkaç yaşlı köylü notu dikkatlice inceledi. İmam ciddi bir ifadeyle konuştu. Bu not sadece fiziksel bir tehdit değil. Köyün geçmişinde karanlık bir perde var. Değirmencinin ruhu huzura kavuşmuş olabilir. Ama bu köydeki tüm adaletsizlikler henüz çözülmedi. Bu sözler Mehmet'i daha da düşündürdü. Geçmişte köyde kaybolan insanlar, aniden zenginleşen aileler ve köy ağasının bilinmeyen sırları. Bunların hepsi bir bütünün parçalarıydı. Değirmenin altındaki gizem. O gece Mehmet yeniden değirmene gitmeye karar verdi. Yanında birkaç cesur köylüyü de götürdü. Fener ışıklarıyla değirmenin taş zeminini bir kez daha kazmaya başladılar. Saatler süren çalışmanın ardından taşların altından büyük bir kapak ortaya çıktı. Kapak eski ve paslanmış bir metal halkayla kapatılmıştı. Mehmet ve köylüler kapağı büyük bir güçlükle kaldırdıklarında karanlık bir tünel gördüler. Tünelden aşağıya inen Mehmet ve köylüler zemine kazılmış küçük bir odada eski defterler, haritalar ve zenginliklerle dolu bir sandık buldular. Sandığın içindeki belgeler, köy ağasının geçmişte yaptığı zulümleri ve çaldığı toprakları detaylarıyla anlatıyordu. Defterlerde köyden zorla alınan toprakların isimleri ve sahiplerinin ödenmeyen borçları yazıyordu. Mehmet belgeleri okuyunca ağanın ne kadar acımasız bir yönetim sergilediğini daha iyi anladı.